Kriptosu'nun herkese selamlar sevgiler dostlar. Ben Hasan Montana. Arkadaşlar bu videoda lunc Coin'in yükselişinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu videoyu beğenip kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Dostlar bakın, biz lunc coin hakkında daha öncelerden böyle düşecek hakkında çok videolar yaptık. Ee, bazıları hatta neredeydi bakayım. Lunc coin hakkında düşecek birkaç video vardı. Bakayım onlar lunc coin dikkat edin, evet herkes izlesin bakın arkadaşlar. Bunlar da çok kaç ay önce mesela yükseldiğinde bir alımının uygun olmayacağını bahsetmiştik ve şimdi hani o bahsettiğimiz seviyelerden nerelere gelmiş bakın görüyorsunuz. Şimdi dostlar lunc coin ne yapmış bakın, bir akümülasyon sürecine girmeye başlamış burada bir bakın bir tepe taklak, yani tepe taklak dediğim yani gelgitler yaşamış. Güzel bu aslında bakın. Şu alan güzel bakın, şuradaki alan güzel. Burada biraz daha ne kadar gidebilir mesela, hani tahminimce şu yapıya e, ulaşabilir mi diye düşünüyorum. Şöyle bir grafik kafamda var dostlar. Bakın stop loss'unuzu da nereye atacaksınız onu da söyleyeyim. Stop loss'unu da şuradaki desteğe atacaksınız. Yani şuradaki desteğin yetmiş bir kırk birin altına düşmezse sıkıntı yok zaten. Onun da desteğini de şuradan hemen belirtelim dostlar. Hatta yetmiş yetmiş yedi diyelim. yetmiş seksen civarı şu seviyenin altına günlükte kapanış yapmamız gerekiyor. Bu tarz bir e, yapı oluştuğunda bunun devamı böyle gelirse dostlar, yani Ekim ayın aylarında falan bir e, lunc Coin'de güzel yükselişler meydana gelebilir. Onun dışında lunc Coin'in e, hemen şuna market değerine bakalım. Market değerine bakalım bakalım market değeri ne diyor bizlere. Abi kırk, dört yüz yetmiş beş milyon dolar, bu çok az bence. Bunun bu bir milyara kadar gider bakın yakın bir zamanda. Bir buçuk aya falan bu bir milyara kadar yani yaklaşık gider arkadaşlar. Evet şu sıfır sıfır ikiye kadar gider. Şu seviyeye kadar gider, haberiniz olsun. Ve hani lunc Coin'i biz hangi borsadan alacağız diyecek olursanız da dostlar, e, M X C borsası kullanabilirsiniz. Bakın burada en başta lunc Coin'i, lunc Coin'in en iyi şeysi likidasyon olan e, borsalardan bir tanesi bu dostlarım. Hani lunc Coin'in hem kaldıracı da var, haberiniz olsun yani. Bu arada hani şey de söyleyeyim sizlere, M X C'ye kayıt olanların e, K Y C doğrulayanlara yirmi dolar vadeli işlem bonusu veriyorlar. Ayrıyeten on bin dolara hacim yaptığınızı va-, vadeli de burada mesela size beş M X C token veriyorlar. O da on beş on altı dolar para yapıyor. Haberiniz olsun. Yani bunu değerlendirin. Ee, onun dışında hani lunc Coin'in arzına bakacak olursak bu arz bu böyle devam eder. Bu Bunu artık ellemezler. Haberiniz olsun yani. Yani içeriden bir bilgi alsam size söylerim. Hani diğer coinler hakkında çok çok fazla bilgiler alıyorum. Diğer kanallardan da izleyebiliyorsunuz onları. Ee, takip edenler beni biliyordur.
İçeriden bir bilgi yok henüz. Yani bu arzıyla ilgili, yani arız yakılacakmış, olacakmış, şu olacakmış. Şu an öyle bir büyük bir haber yok. Sadece dediğim gibi bakın şu, hatta şöyle bir yıllık yapıya bakalım bakın. Coin güzel duruyor. Alım için güzel duruyor. Biraz da hani buradan almak isteyen alabilir, kendisi bilir cebine göre. Yani yatırım tavsiyesi vermiyorum sizlere. Biraz bekleyebilir, stop loss'unu koysun. Ondan sonra arkası, arkasına yaslansın, beklesin. Başka bir şey söyleyemem sizlere. Onun dışında tele, e, Kriptos'un Telegram sayfamıza katılmayı unutmayınız. on beş bin beş yüz elli dört kişi olduk. Hepinizi buraya bekliyorum. Onun dışında hani diğer videoda izleyebilirsiniz dostlar. Hani en son ne çektik? Dogs Coin çektik, Arbitrum çektik, Shiba çektik. Bunları izleyebilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.